Sembollerle ilgili hazırlamakta olduğum video serisinin 4. videosuna hoş geldiniz. 2025'in de böylece ilk sembol videosu olmuş olacak bu. Fakat öncelikle önceki 3 videomu da henüz izlemediyseniz Semboller isimli oynatma listeme giderek izleyebilirsiniz. Bu videomda ise göksel sembollere yöneleceğiz. Göksel semboller kapsamlı bir konu olduğu için ayrı ayrı ele almaya karar verdim. Bu videomun konusu da en önemli göksel sembol olan güneş sembolü. İyi seyirler. Arkadaşlarımızla mesajlaşırken pek çok emoji kullanıyoruz, öyle değil mi? Mesela şu güneş emojisini ele alalım. Sevdiğiniz birine günüme güneş gibi doğdun diyebilmenin etkili bir yolu olabilir, değil mi? Neticede bu sembolün önemi bizim onun içerisine yüklediğimiz anlamla hayat buluyor. Ama bu sembolü birine bir sebepten gönderdiğinizde aslında bu basit sembolün binlerce yıllık bir sembolizm tarihinin mitoloji ve kültür mirası olduğunu biliyor musunuz? Güneşin doğuşundan yıldızların kayboluşuna kadar gökyüzü insanlık için her zaman bir bilmece, bir ilham kaynağı olmuştur. Evrenin devasa boşluğunda insanın varoluşuna dair derin bir anlam arayışı, kozmik sembollerle şekillenen bir dünya görüşü doğurdu. Güneş, ay, yıldızlar ve gezegenler. Her biri tarih boyunca farklı kültürlerin zihinlerinde kutsal ve sembolik bir anlam kazandı. Güneş yaşamın kaynağı ve ilahi gücün evrensel simgesi olarak yerini aldı. Budizm'de cehaleti yenen bilgelik ışığı, Hristiyanlıkta kutsal aydınlanmanın sembolü, Antik Mısır'da ise Ra'nın gözleri. Her kültür gökyüzünün bu devasa ışığını kendi inançlarının bir parçası haline getirdi. Aysa çoğunlukla döngüsellik ve değişimle ilişkilendirildi. Kimi zaman bir koruyucu, kimi zamansa bir sırrın taşıyıcısı olarak görüldü. Ancak evrenin bu muhteşem düzeni insanın korkularını da besledi. Şimşekler, kasırgalar, seller, doğanın öfkesi tanrıların cezası olarak yorumlandı. Bu korkunun etkisiyle insanlar felaketlerin ardındaki kozmik mesajları anlamaya ve onları yatıştırmaya çalıştılar. Dağların zirveleri tanrılara sunulan duaların mekanı oldu. Yıldızlar geleceği görme aracı. Doğanın güçleriyle uzlaşmanın yolu fedakarlık ve ritüellerden geçti. Ama semboller yalnızca korku ya da tapınmayı ifade etmedi. Kozmik semboller insan zihninin evreni anlamlandırma çabasıydı. Gökyüzü bir aynaya dönüşür. Tanrılar ve insanlar buradaki semboller üzerinden birbiriyle konuşur. Ve bu konuşma bugüne kadar kültürlerin ortak diliydi. Gökyüzü insanoğlu için teleskobun icadından önce bile bir hayranlık ve merak kaynağıydı. Çıplak gözle bakıldığında yalnızca birkaç temel unsur fark edilebiliyordu. Güneşin doğuşu ve batışı, ayın farklı evreleri, gece gökyüzünde parlayan yıldızlar, gezegenler ve nadiren de olsa kuyruklu yıldızların geçişleri.
Bu manzara insan zihninde inanılmaz bir sembolizm ve mitolojik anlatılar dünyası yarattı. Gökyüzü yalnızca fiziksel bir mekan değil, aynı zamanda tanrıların, ruhların ve evrensel güçlerin meskeni olarak görülüyordu. Güneşin sıcaklığı ve ışığı yaşamın kaynağı olarak kutsanırken, ayın döngüsel değişimleri ölüm ve yeniden doğumla ilişkilendirildi. Yıldızlarsa birer göksel rehber ve tanrısal mesaj taşıyıcıları olarak kabul edildi. İnsanlar bu göksel hareketleri anlamlandırmaya çalışarak hem doğayı hem de kendilerini anlamlandırdılar. Gökyüzü, yaşamın düzeni ve bilinmeyenin gizemiyle dolu bir metafordu. Güneşin en basit sembolü bu şekildir. Bu şekil güneşin standart astronomik sembolüdür. Merkezinde bir nokta bulunan bir çemberden oluşan bu şekil ilk bakışta minimalist gibi görünse de aslında oldukça anlamlıdır ve eski çağlardan bu yana birçok kültürde güneşi simgelemek için kullanılmıştır. Çember, evrenin bütünlüğünü, sonsuzluğu ve döngüselliğini temsil ediyor. Aynı zamanda güneşin ışığını her yöne eşit olarak yaymasını simgeliyor. Çemberin tam ortasındaki nokta, güneşin merkezini ve onun kozmik enerji kaynağı olduğunu ifade ediyor. Güneşin yaşam veren enerjisinin odak noktasını simgeliyor. Bu tabi sembolün modern bir hali ve ikonlaştırılmış bir biçimi. Bu sembolün kökeni ise antik astroloji ve mitolojiye kadar uzanıyor. Güneşin bu basit ama etkileyici sembolü aslında antik dönemlerde kullanılan güneş diskiyle yakından ilişkili. Güneş diski birçok antik kültürde güneşi temsil eden en temel ve güçlü sembollerden biri olarak ortaya çıkmıştı. Özellikle eski Mısır ve Mezopotamya medeniyetlerinde güneş diski hem kozmik bir güç kaynağı hem de ilahi bir varlık olarak görülüyordu. Antik Mısır'da güneş diski Tanrı Ra ve daha sonra Aten'le özdeşleştirilmişti. Mezopotamya'da ise güneş diski Tanrı Şamaş'la ilişkilendirilmişti. Şamaş, adaletin ve aydınlanmanın tanrısı olarak biliniyordu. Güneş diski, Şamaş'ın yeryüzündeki gözetleme ve aydınlatma yeteneğini temsil eden kutsal bir semboldü. Mezopotamyalılar güneş diskinin her sabah karanlığı yok edip dünyayı aydınlatmasını Tanrı'nın adaleti ve düzeni koruma gücünün bir sembolü olarak görmüşlerdi. Bugün kullandığımız bu sembol, antik dönemlerdeki güneş diskinin modern bir devamı olarak görülebilir. Ancak güneş diski antik dünyanın mitolojik ve ritüel anlamlarıyla yüklüyken bu sembol daha çok bilimsel ve evrensel bir temsil niteliği taşıyor. Güneş diski her çağda ve kültürde insanın kosmosa olan hayranlığının ve onunla bağlantı kurma çabasının bir sembolü oldu. Yani bir çember ve nokta kadar basit bir form, insanlık tarihinin en derin inançlarını ve anlamlarını taşıyabiliyor.
Geç klasik 4. yüzyıl ve Ortaçağ Bizans 11. yüzyıl yazmalarında güneşin sembolü olarak ışınlı bir diski ifade eden bu sembol kullanılıyordu. Yunan ve Avrupa dünyasında yaklaşık 16. yüzyıla kadar güneşin astrolojik sembolü bu tek ışınlı diskti. Bu sembol simya ve astrolojide güneşi temsil eden geleneksel bir işaretti. Aynı zamanda bu sembol simya metinlerinde altınla da ilişkilendirilmişti. Çünkü altın güneşin ışığının ve parlaklığının yeryüzündeki bir formunu simgeliyordu. Simya geleneklerinde güneşin yaşam veren dönüştürücü gücüyle altın arasında doğrudan bir bağlantı olduğu düşünülmüştü. Simyacılar için güneş, kralların metali olarak bilinen altının kozmik bir karşılığıydı. Altın mükemmel ve saf bir madde olarak görülüyordu. Tıpkı güneşin evrendeki düzen ve yaşam kaynağı olarak görülmesi gibi. Bu gördüğünüz kabartma ise 18. Hanedanlık döneminden Akhenaten, Nefertiti ve iki kızının Aten'e tapınmasını betimliyor. Yine burada da Aten'in ışınları altında üç kızıyla birlikte Akhenaten ve Nefertiti'yi tasvir eden bir rölyef görüyoruz. Gemilerde görmeye alışık olduğumuz bu sembol ise bir güneş haçı. Bir daire içinde eşkenar bir haçtan oluşan bir güneş sembolüdür. Bu tasarıma tarih öncesi kültürlerin, özellikle de Avrupa tarih öncesi Neolitik ve Tunç Çağı dönemlerinin sembolizminde sıkça rastlanır. Hint-Avrupa kültürlerinden geldiği düşünülüyor. Keltler, İskandinavlar ve Slavlar gibi farklı insanlar tarafından kullanılmış. Güneş haçı evrenin merkezi olarak güneşi ve mevsimlerin, elementlerin ve yaşamın döngüsünü gösterir. Aynı zamanda denge, uyum ve düzen fikriyle ilişkilidir. Ayrıca dört ana yönü, dört elementi ve ayın dört evresini gösterir. Bu ise bir kanatlı güneş sembolü. Bu sembol eski Yakın Doğu'da, yani Mısır, Mezopotamya, Anadolu ve İran'da tanrısallık, kraliyet ve güçle ilişkilendirilen bir güneş sembolüydü. Anadolulular, Levantenler ve Hititler gibi diğer halklar tarafından da kullanılmıştı. Bunu kraliyet ve ilahi güçlerini göstermek için kullanmışlardı. Kanatlı güneşin ilk ortaya çıkışı M.Ö. 3. bin yıla kadar gider. Kanatlı güneş, güneşi dünyanın yöneticisi ve koruyucusu, hayat ve adalet veren olarak gösterir. Aynı zamanda güç, büyüklük, asalet ve ilahilik fikirleriyle de bağlantılıdır. Şamaş, İştar, Horus ve Apollo gibi farklı güneş tanrıları ve tanrıçalarıyla ilişkilidir. Antik mühürlerde, taşlarda, sikkelerde ve tapınaklarda gösterilmiştir. Güneşi ışınlarla ve insan yüzüyle tasvir eden ikonografik gelenekse Batı geleneğinde yüksek orta çağda gelişmiştir ve Rönesans'ta yaygınlaşarak klasik antik çağda ışınlı bir taç giyen güneş tanrısına kadar uzanır. Yüzü olan güneş tasvirleri güneşin yalnızca bir ışık kaynağı değil, aynı zamanda bir gözetleyici olduğunu da hatırlatıyordu. Güneşin yüzü vardı çünkü bu evrenin bizi izlediğine dair bir inançtı. Bir nevi ben buradayım, seni görüyorum. O yüzden kötü bir şey yapma diyordu.
Aynı zamanda bu semboller pek çok hanedan için arma olarak kullanıldı. İngiltere Kralı 2. Edward tarafından bir rozet olarak kullanıldı. Birçok ülke, bölge ve şehrin hanedanlık armalarında ortak bir semboldü. İlk olarak M.Ö. 6. ve 2. yüzyıllar arasındaki dönemin antik Yunan sanatında görülen ışınlı bir güneş sembolü olan Vergina Güneşi, Mezopotamya bölgesinden gelen bir güneş sembolü olan Şamaş Yıldızı, Doğu Asya'nın çeşitli mitolojilerinde ve sanatında yer alan güneşin içinde yaşadığına ve onu temsil ettiğine inanılan mitolojik bir yaratık olan üç ayaklı karga ve bunun gibi daha yüzlerce güneş sembolü tarih boyunca farklı kültürlerde kendine yer bulmuştur. Güneş, insanlığın ortak hafızasında her zaman merkezi bir sembol olmuştur. Bu sembol yalnızca yaşamın kaynağı olarak değil, aynı zamanda zamanın, düzenin ve ilahi gücün bir temsilcisi olarak görülmüştür. Güneşe atfedilen anlamlar, insanlığın evreni anlama ve kendini kozmosa yerleştirme çabasının güçlü bir göstergesidir. Günümüzde bile güneş sembolü, kültürel ve sanatsal ifadelerde etkisini sürdürüyor. Gökyüzüne her baktığınızda bu kadim sembollerin taşıdığı mesajları hatırlayın. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Serinin bir sonraki videosunda gökyüzündeki başka bir sembolden, eski Türk kültür ve mitolojilerinde de önemli bir yeri olan Ay'dan bahsedeceğim. Ben Shockvoice. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.